Kuma dizisi yeni bölüm analizi, tüm detaylar burada. Kuma dizisinin yeni bölümünde heyecan dorukta. Zavallı Ceylan, abisinin trajik ölümü sonrası adeta kendinden geçiyor. Ama bu yıkım onu daha da güçlü bir kadına dönüştürüyor. Artık sadece bir kadın değil, gücüyle herkese meydan okuyan bir lider. Karan bile Ceylan'ın bu yeni haline şaşkın. Eskisi gibi sözünü dinlemesini beklerken Ceylan kendi bildiğini okumakta kararlı. Karan her ne kadar Ceylan'ı kontrol etmek istese de onun özgüvenli ve cesur duruşu Karan'ı Ceylan'a daha da bağlamaya başlıyor. Öte yandan Sema, Emir'le birlikte köşeye sıkışmış durumda. İkilinin gizli planları birer birer deşifre olurken Ceylan'ın onları yakalayıp yakalayamayacağı büyük merak konusu. Ama bir gerçek var ki Ceylan artık intikam yemini etti. Masumluğunu kanıtlamak için hiçbir şeyden vazgeçmeyecek. Sema'nın yaptıkları cezasız kalmayacak ve er ya da geç adalet sahnesi ekranlara damga vuracak. Bu bölümde gözyaşı, gerilim ve güç savaşı iç içe geçecek. Tüm bu gelişmeleri kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuma dizisindeki büyük hesaplaşmalar çok yakında.